Ancak biz bu mücadeleyi sadece bir günle sınırlamıyoruz. Biz bu davayı kadının izzetini, çocuklarımızın geleceğini, ailenin onurunu, milletimizin dirliğini koruma davası olarak görüyoruz. Ve AK Parti Kadın Kolları olarak seksen bir ilde eş zamanlı biçimde diyoruz ki, kadına yönelik şiddet kimden gelirse gelsin, kime yönelirse yönelsin, hangi gerekçeye sığınılırsa sığınılsın asla ve asla kabul edilemez bir insanlık suçudur. Değerli basın mensupları, şunu açıkça ifade etmek isteriz. Bugün Türkiye'de kadına yönelik şiddetle mücadele bir iyi niyet beyanından ibaret değildir. Bilakis AK Parti iktidarlarının tam yirmi üç yıldır adım adım inşa ettiği bir devlet politikasıdır. iki bin iki seçim beyannamemizde kadına yönelik şiddete mücadeleyi açıkça ortaya koyarak bu alanda kapsamlı bir dönüşüm başlattık. Aradan geçen yirmi üç yılda hukuki altyapıyı güçlendirdik, cezai yaptırımları arttırdık, koruyucu ve önleyici mekanizmaları yaygınlaştırdık. Hukuki çerçeveye baktığımızda altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun bizim dönemimizde çıkarılmış, kadına yönelik şiddetle mücadelede tarihi bir dönüm noktası olmuştur. Avrupa'nın pek çok ülkesinde koruma kararları için haftalarca beklenirken Türkiye'de altı bin iki yüz seksen dört sayesinde elektronik kelepçe, uzaklaştırma tedbirlerinin yanı sıra barınma, psikososyal destek gibi mekanizmalar derhal devreye sokulabilmektedir. Elbette hiçbir kanun tek başına toplumsal bir sorunu sihirli değnekle çözemeyecektir. Ancak AK Parti iktidarları kadına yönelik şiddetle mücadelede hukuki, kurumsal ve fiili korumayı en üst seviyeye çıkaran iktidar olarak tarihe geçmiştir. Bugün elimizde sadece kanunlar değil, aynı zamanda güçlü bir strateji ve koordinasyon yapısı da vardır. yirmi beş Kasım iki bin yirmi üç tarihinde yürürlüğe giren kadına yönelik şiddetle mücadele konulu Cumhurbaşkanlığı Genelgesi, devletin en üst makamından bu ülkede kadına yönelik şiddete sıfır tolerans beyanının yazılı bir belgesidir. Bu genelge ile kadına yönelik şiddetle mücadelede tüm kurum ve kuruluşların sorumlulukları açıkça tanımlanmış.